Mevlid'de Süleyman Çelebi'nin böyle bir şeyi var, bir ibaresi var, ifadesi var. Zatıma mirat edindim, zatını bile yazdım adın ile adımı diyor Cenab-ı Hak. Yani burada yani buradan şu çıkmasın ki yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden bir şey yok yani. Yani kendisinden bir şey yok. Zaten kendisi de yok. Yani efendim illa Allah var. Allah Celle Celaluhu varlığı var. Kuvveti var, kudreti var. Efendim onun her şeyi, herkes onun yaratmasıyla var. Her ilim onun var etmesiyle var. Efendim her ilim de onun öğretmesi, talim etmesiyle efendim var yani. Anlatabildim mi? Yani bu manada yani sorunun cevabı evettir yani. Fakat yani buradan şu vehmedilmesin. Yani asaleten yani Cenab-ı Hak'ta efendim ne kadar ilim varsa hepsi aynı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de de var mıdır? Vardır. Ama asıl olarak değildir yani. Ayna yani bir tecelli olarak vardır. İlmin aslı, kökü, mebdeyi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ndur yani. Onun kudretindedir o ilim yani. Yani dolayısıyla yani mutasavvıflar yani şöyle der. Yani Cenab-ı Hakk'ın ne kadar ilmi varsa Efendimizin de o kadar ilmi vardır. Ne kadar kudreti varsa Efendimizin o kadar kudreti vardır. <laughs> Ama o kudretin aslı değil yani tecellisidir yani. Asıl kuvvet kudret sahibi Hak Celle Celaluhu'dur. Yani bu ne gibidir? Yani şu anda senin semin var, basarın var, görüyorsun, işitiyorsun, efendim aklediyorsun. Cenab-ı Hak sana bazı şeyler ihsan etmiş. Yani sen bu şeyler benim diyebilir misin yani? O Cenab-ı Hakk'ın sana ihsan ettiği, ikram ettiği bir tecellidir yani. Ve geçicidir, fanidir yani. Efendim hatta efendim Er-Rahman alel arş isteva limenil mülkü yevm lillahil vahidil kahhar. <laughs> Yani Efendimizin de ruhu kabzedilecek. Efendim Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, küllün hepsinin ruhu kabzedilecek. Hiçbir canlı, hiçbir mahlukat kalmayacak. Ve o zaman Cenab-ı Hak limenil mülkü yevm bugün gün kimindir diye seslenecek. Kimse yok ki cevap versin. <laughs> Yani anlatabildim mi? O zaman ne diyoruz? Lillahil vahidil kahhar. Kahhar olan Allah'ın efendim Celle Celaluhu'nun Efendim kuvvet ve kudreti bakidir, kalıcıdır, asıldır. Diğer tecelliler ferdir yani, geçicidir yani, ondandır yani. Dolayısıyla fakat bu böyle olmak hasebiyle yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bilinmeyi murad ediyor. Zatından zatına tecelli ederek muhabbet tecellisiyle, hub tecellisiyle hakikati Muhammedi halk ediyor. Halk etmek de onun mahluk olduğunun işaretidir. Yani yaratıldığının işaretidir. Ve öyle bir ayna olarak, öyle bir mirat olarak yaratıyor ki yani bütün kemali sıfatlarıyla, Esma-i Hüsna'sıyla, zatının tecelliyatıyla onda tecelli ediyor. Yani onda zuhur ediyor hakikatiyle. Ve Efendimiz bu veçile Efendimiz buyuruyor ki ben Allah'tanım, müminler de bendendir diyor. Yani ben ilk efendim Adem çamur balçık arasındayken ben peygamberim diyor. Efendim Cenab-ı Hak ilk önce benim aklımı yarattı, ruhumu yarattı işte hani deyip hakikati Muhammedi'nin efendim bidayet yaratılışından Efendimiz vasfediyor, bahsediyor yani. <clears throat> Dolayısıyla bu ilk ayna, ilk mirat olması hasebiyle Cenab-ı Hak bir şekilde efendim her şeyiyle Habibine tecelli ediyor. Her kemaliyle onda efendim zuhur ediyor ve onu evvel halk ediyor, ahir göndererek efendim bir şekilde efendim alemlerin efendisi olarak ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik diyerek bütün alemleri nurlandıracak bir hüviyette Efendimiz Aleyhisselam irsal ediyor. Şimdi burada tabii bir beşeri pak-ı Muhammedi var, bir de hakikati Muhammedi denilen bir nesne var. Yani mesela Cebrail Aleyhisselam Dıhye radıyallahu anh suretinde geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve hesabını gözükerek oturuyor. Cebrail o Dıhye midir yani? Hani o suret midir? O mudur yani? O değil de onun bir hakikati vardır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakikatiyle efendim bir kere Hira mağarasında, bir de Miraç'ta efendim Cebrail Aleyhisselam gözüküyor yani. Ve Efendimiz haşiyetinden müstaharak oluyor yani o tecellisinden dolayı yani. Burada ulema, urefa diyor ki yani eğer Cebrail Aleyhisselam Efendimizin hakikati, Efendimiz hakikatiyle Cebrail Aleyhisselam'a tecelli etseydi Cebrail paramparça olurdu diyor. Yani taşıyamazdı diyor yani. Hani onlar bunlar bir cilvedir yani, anlatabildim mi?